Ustam, üşümüş gibi bir halin var.
Abi çok üşüdük. Havalar soğudu. Ne yapacağız da bilmiyorum. Sen biliyor musun Feyzullah abi?
Vallahi sana sormak lazım. Usta sensin.
Doğru diyorsunuz. O iş bende. Gelin anlatayım. Önce Kebapçı Özarpa'nın mekanını buluyorsunuz. Hemen içeri giriyorsunuz. Siz orada karşılarlar zaten. Aşırı güler yüzlüler.
Ustam, küçük tencereyi de zor kaldırıyorsun. Büyük tencereyi de.
Ama bak seninki çok ön yargılı bir geliş oldu. Bu ufak olabilir ama içindeki lezzetler çok ağır. O yüzden zor kaldırıyoruz abi. Yani Kebapçı Özarpa lezzeti bunlar. Evet, şimdi dönelim asıl konumuza, asıl önemli mevzuya. Şimdi Kebapçı Özarpa'ya geldiğimizde hayatın telaşesine, acelesine bir dur diyoruz ve burada artık odağımız kebap oluyor. Evet, bu soğuklardaki önlemimizi orta yağlı fırın kebabıyla yapıyoruz abi. Bunu yiyoruz, içimiz sıcacık oluyor. Ondan sonra tekrardan gündelik hayatımıza, işimize, gücümüze daha sıcak, daha mutlu bir şekilde devam ediyoruz. Asıl lezzeti şerbetindedir zaten. Şöyle nar gibi kızarmış orta yağlı kebabımıza şöyle ufak ince şaheser dokunuşlarımızla kebabımız servise hazır. Şimdi bunu yediğimiz zaman içimizdeki o soğukluk, o iliklerimizin soğukluğu gidecek. Kebap kış yemeğidir, kışın yenir. Çıkın çıkın gelin diyoruz. Yiyenlere afiyet şifa olsun o zaman. Abi çekim bittim, artık yemek istiyorum ben ya.